Selam. Burçlarla alakalı bir seri yapmaya karar verdim. Terazi burcuyla başlıyorum. Hep koçtan başlarız ama bu sefer zıttından teraziden başlamak istedim. Terazi burcuyla alakalı çok gözlemim var. Birincisi en bariz olanı şöyle diyebilirim. Gün kurtarıcı, durum kurtarıcı olabiliyorlar. Onu şöyle izah edebilirim. Bir eğitim hayatında, iş hayatında sorunlu, çözülmesi karmaşık bir yapıyı hızlı bir şekilde kavrayıp hızlı bir şekilde çözüme ulaştırıyorlar. Tek sıkıntı şu oluyor. Gözden kaçırdıkları ufak ayrıntılar olabiliyor. Veya bunları yaparken ufak tefek yalanlar da söylüyor olabilirler. Çok dikkatli bir terazi burcunu izler, dinlerseniz ve hafızanız da biraz kuvvetliyse tabii ufak yalanlarını yakalayabilirsiniz. Ama gün sonunda bu işi ben yaptım, hızlı bir şekilde yaptım, bu iş böyle olmalı. Bir havasına mı giriyorlar artık? Başarma arzusunun verdiği hazza mı odaklanıyorlar bilmiyorum. Onlardan götürdükleri şey şu oluyor bence. Çok hız ve hızlı yapma isteği strese sokuyor onları ve gergin oluyorlar. Terazi uyum, ılıman burcu ama farkındaysanız, belki siz de farkındasınızdır. Teraziler çok öfkeli oluyorlar. Ve bir lafı bin laf edecek şekilde söyleyebiliyorlar. Hani bin lafa bedel şekilde. Ağızları sivri dilli. Ama uyumlular birçok konuda da. Yani çok dalgalı bulutlar aslında. Uyumlu oldukları konuda da çok iyi destek olabiliyorlar yanındaki insana. Hava grubu olmasına rağmen onlardaki kıskançlığı çözemedim bir türlü. Çok kıskançlar. Sevdiklerini kıskanç, kafasında kurduğu bazı şeyler var. O şeyler doğrultusunda kıskanç. Bazen kendilerine rakip oluşturup onlarla rekabet haline de sokuyorlar kendilerini. Onları niye yaptıklarını bilmiyorum ama çok bariz dışarıdan fark oluyor. En azından ben fark ediyorum. Bir de hızlı kavrayıp hızlı adapte olup kendilerine bir şeyleri çekebiliyorlar. Hani laf cambazları, ikizler gibi tıpkı. Ama ikizlerden daha farklı tabii. Terazilerdeki gün kurtarma, ben yaptım hevesi, olgusu onları bence çok yoruyor, strese sokuyor. Bir de estetik olarak çok iyi bir burç bence. Yani bir şeyin kibarlığını, güzelliğini onlar da görebilip şahit olabiliyoruz. Yani en sinirli terazi burcunda bile en kaba tabirle yani iyi bir şeyler görebiliyorsun onun yaptığı nazik ifadeler veya bir el sanatı yapıyorsun, ondaki işleyişi, görselliği çok iyi algılayabiliyorsun veya yaptığı işteki bir püf noktası. Yani çok iyi oldu bu. Püf noktaları çok var onlarda. Bir de doğaçlama gidiyorum. Aklıma şu geldi. Karakterleriyle alakalı çok hassaslar. Ha, herkes hassastır tabii ama terazi ekstra hassas. Şöyle, onlarda şöyle bir durum var.
Ben böyle yaptım, böyle olması lazım. Ben zaten dürüstüm. Dürüst olduğum için böyle davranıyorum ve böyle davranılması lazım. Ben insanlara şöyle davranmam. Tarzı böyle hep onların bir idealleri, bir felsefeleri var ve o felsefe onlar için çok doğru. Tabii ki doğru ama hani o kadar onların arkasına sığınıyorlar ki hani kendilerini ayrı bir kaba koyma ihtiyacı duyuyorlar. Buna ego da diyebiliriz tabii düşününce. Ama bu özelliklerinden dolayı daha bir insanı tanımadan da sildikleri de çok oluyor. Hani ben bu insanı biraz tanıyayım, belki daha farklıdır arka planı falan diye onları da hiç görmüyorlar. Sivri dilleri çok kaybettiriyor onlara. Onlar bir dezavantaj oluşturuyor. Çünkü çok tak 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 konuşuyorlar. Bu ne kadar doğru ne kadar yanlış onda değilim. Tabii ki herkesin mizacı farklı ama terazilerde bunu gördüm. Başka ne diyebilirim bilemedim. Ama terazi iyi bir arkadaş, iyi bir eğlence arkadaşı, iyi bir gezme seyahat arkadaşı diyebilirim. Aslan burcuna derler hep cömert diye ama bence terazi burcu daha cömert, daha fedakar. Hatta bu fedakarlıkların altında ezildiklerini düşünüyorum. İyi yanları açısından söyleyecek olursak. Bir de şu var, aklımdayken unutmadan söyleyeyim. Sevdiklerini ilahlaştırma durumu oluyor onlarda. Hani artık ne gözle bakıyorlarsa onların yanlışlarını da bir şekilde tolere etmeye çalışıyorlar. Hani gereksiz bir şekilde bir kişinin arkasında çok takıntılı şekilde gidebiliyorlar. Onu niye yapıyorlar bilmiyorum. Terazi aslında mantık burcudur ama hava grubu aslında hep öyle bir burçtur. Ama terazi burada çok tökezlediğini düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Sıradaki burcu da Koç'tan gidelim. Madem teraziden başladık, zıttından gidelim. Artık ne zaman ruh halim müsaade ederse video çekeceğim ve Koç'tan devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.